Lan bana bakın. Videomu yanlış yaptım diye. Hep bana linç yedirtiyorsunuz lan. Ama o videom 70 like aldı. Sizi dinlemediler. 32 abone takipçilerimiz. O yüzden sizi taktım. Allah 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 Allah. Tamam. Diğer YouTuber'lara yapın lan. Tek biz mi kaldık lan? Hep çocukların videosunu bozuyorsunuz lan. Ama diğer takipçileri işte. Hep o kadar. Like atıyorlar. Like alıyorlar. Biz kazanacağız oğlum. İyiler kazanacak lan. Siz kötüler kazanmayacak. Bir yanlış yaptım diye videomu. Nelere maruz kaldım lan. Anladınız mı? Anladınız mı? Onlar gibi olan gelsin bu videomu öldürsün. Hadi. Sizi böyle melonlarla öldürüyormuş. Bu ara kime ekleyeyim? Bu videolara, bu melonlara arkadaşım olarak. Onları eklemem. Onları öldürürüm. Allah. Bir daha da benim takipçilerime bana karışma. Bunu da yediririm size. Anladınız mı?